AKP'ye teslim olmayacağız.
Her yer Taksim, her yer direniş.
Her yer Taksim, her yer direniş. Direniş. Her yer Taksim, her yer direniş.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi.
Faşist AKP!
Her yer Taksim, her yer direniş. Her yer Taksim, her yer direniş. Karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Bizler bu manzarayı, bu faşist uygulamaları yıllardır coğrafyamızda yaşamaktayız. Ve bundan şunu anlıyoruz ki iktidar faşizmi demokratik hak taleplerine karşı hunharca saldırmayı bir görev olarak görmektedir. Bunu en acımasız şekilde uygulamaktan da geri kalmamaktadır. Türkiye halkları devletin yıllardır Kürtler üzerinde uyguladığı bu imha, inkar, işkence, ölüm ve katliam politikalarına karşı gerekli demokratik mücadeleyi yeteri kadar göstermediği için bugün aynı tehdit ve tehlike tüm ülkeyi sarmıştır. Roboski'de açlık grevlerinde Kürt çocuklarının devlet tarafından katledilişinde 3 maymunu oynayan Türk medyası her zamanki gibi iktidar ablukası altına alınarak halkların özgürlükçü talepleri hakkında muazzam bir çarpıtma ve karalama kampanyası başlattı.
Baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Halk tepkisini gayrimeşru hale getirmeye girişti. AKP iktidarı halka karşı tüm dünyanın gözleri önünde akıl almaz ve vahşi bir saldırı kampanyası başlattı. Başbakanın Kürt halkına karşı sarf ettiği Kürt ya çocuk da olsa, kadın da olsa, kim olursa olsun gerekeni yapacağız söyleminin artık tüm Türkiye halkları için geçerli olduğu açıktır. Süregelen bu eylemler boyunca çocuklar, yaşlılar ve tüm insani değerler ayaklar altına alınarak gazap oldu, hırpalandı, katledildi. Demokrasi güçleri olarak biz DİSK, KESK, TMMOB, TTB, TDB olarak yaşananlara kayıtsız kalmamamız gerektiği düşüncesindeyiz. Bugün tüm Türkiye'de bir günlük iş bırakma eylemi yapıyoruz. Burada grevde olan tüm emekçileri ve alanlarda bulunan halkımızı selamlıyoruz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Geçirildi. Bu vahşetin sorumluluğu faşizan politikaların talimatını veren AKP hükümetinin yanı sıra bu politikaları uygulayan başta valiler olmak üzere kolluk güçlerine aittir. Kimden gelirse gelsin halka karşı insanlık suçu içeren talimatları uygulayarak bu suçları işleyenlerin hesap vereceklerini akıllarından çıkartmamaları gerektiğini hatırlatıyoruz.
Faşizme!
Ancak aksine bölgede yeni karakol inşaatlarının yapılması, yol kontrollerinin artırılması, asker sevkiyatı